Kahramanmaraş'ta Sabahat Sungur Kızılay Anaokulu, Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'nün Sportif Faaliyetler ve Ailemle Eğitim Yolculuğum projesi kapsamında renkli bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Okul öncesi öğrencilerinin babaları sahada kıyasıya mücadele ederken, minik öğrenciler tribünde coşkuyla tezahürat ederek babalarına destek verdi. Sınıflar arası düzenlenen futbol karşılaşması hem eğlenceli hem de heyecan dolu anlara sahne oldu. Sporun birleştirici gücünün ön plana çıktığı etkinlikte aileler, çocuklarıyla birlikte keyifli zaman geçirmenin mutluluğunu yaşadı. Okul müdürü Sezer Kıraç da sahaya çıkarak velilerle birlikte ter döktü. Kıraç, bu tür etkinliklerin aile kavramının önemine dikkat çektiğini belirterek, "Amacımız çocuklarımızın gelişim sürecine ailelerin daha aktif şekilde katılmasını sağlamak ve eğitimi bir bütün haline getirmektir" dedi. Etkinlik, hem aile içi bağları güçlendirmesi hem de çocukların sosyal duygusal gelişimine katkı sunması bakımından büyük takdir topladı.